Evet arkadaşlar, şu an geldik. Ha, en azından adam akıllı birileri var. Bu da bu benim. Yani gördüğünüz gibi kırk iki seviye. Yani birincisi ikincisi de yok. Neyse tamam hadi. Dur. Hızlı ol. Bak böyle atacağız. Hadi. Hızlı olun. Hızlı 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 hızlı. Tamam tamam tamam. Tamam. Evet. Dur. Vur vur vur. Ağzına, evet evet. Evet evet. Vur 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 şunları, vur. Vur. Allah'ım. Oğlum adamda şey var ya. Bize bak. Hiçbir şey. Evet. Vur şunu vur. Evet. Tamam. Sen o yukarıdan. Aa, orada varmış. Dur. Hadi hızlı olun. Hızlı olun beyler. Hızlı olun. Tamam. Dur. Nerede bunlar? Dur. Aha geliyor. Hadi. Ay korktum. Aa, öl. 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 Evet sen de öldün dayı. Tamam. Tamam. Hızlı olun. Gel buraya ağzına. Ulan Minecraftçı. Hızlı olun ya abi. Hep ben mi kurtarayım ya? Vurun şunları. Hızlı olun. Hızlı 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 hızlı. Aa, evet evet. Evet. Hayır hayır hayır. Vur. <laughs> Hayır ya hayır ya. Ne güzel havalı olacaktı. Ulan Suriyeli beni vurdu ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Neyse. Evet. Koş koş koş. Hadi hadi hadi. Evet. Evet. Hayır. Oradaymış lavuk. Hadi. Tamam. Abi atlasana. Tamam. Hadi hadi. Hızlı ol. Hızlı ol. Hadi. Hadi yukarıdan aşağı hadi hadi. Hadi hadi dayı, hadi dayı hadi dayı. Tamam burası bizde. Hadi. Nerede bu adamlar? Burada mı? Hadi. Neredeler? Hadi. <gasps> Nereden geliyorlar? Dur.
Oğlum nerede? Of, oğlum niye gelmiyorsunuz ya? Oğlum adamlar yok. Dur. Şimdi siz hallettik. Nerede bu adamlar? Evet. Abi adam yok ki. Ne bunlar nerede? Dayı, dayı ne oluyor dayı? Oğlum burada nerede lan bunlar? Oğlum Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum bana da bırakın lan, bana da bırakın. Oğlum adama bak. Vurun şunu, vurun şunu. İyi. İyi güzel. Dur şunu silahını kapak. Tamam. Ha yukarıdaymış. Tamam. Koş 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 koş. Koş koş. Ulan. Nerede o adamlar? Oğlum manyak mısın ya? Abi şu doğru düzgün takım arkadaş olmaz ki. Öldü mü lan? Ölmüş. E ne yapacağız? İşin rengi değişti ya. Hadi bekliyorum. Neredesiniz? Nerede lan bu? Orada mı? Ne? Ya o bomba bombayı ben alacağım. Ya hayır ya. E. Ha dur oradalar. Koş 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 koş. Nerede bu? Ne yapıyor bu? Abi ne yapıyorsun ya? <gasps> Ha dur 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 dur. Orada lan. Vurun şunu, vurun. Vurun şunu. Evet. Hayır.
Killing spree for the blue team!
Neden? <laughs> Senin ben.
The blue team is in the lead.
Nerede bu adam? Senin ben. Aa. Adamlar canlanmış be. Dur al şunu. Aa orada. Oğlum karıştırdım lan.
Abi olmuyor. Aa! Vuramadım. Vuramadım adam. Nerede bunlar? Tamam. Koş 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 koş. Evet. Neredeler? Evet evet evet. İşte. Alırım. Hadi. Hadi aldık. Tamam, çok iyi. Nerede? Evet, hayır hayır, dur, vurma vurma abla. Tamam. Dur, evet. Nerede bunlar? Nerede? Hadi. Üf. Buraya mı gideceğim? Dur. Kesin buradalar. Evet.
Killing spree for the blue team.
Evet. Aldım.
About to win.
Oğlum niye bu kadar? Evet, seni de aldım. Çok iyi. Dur. Nerede lan bunlar? Burada mı? Ya, o, hayır, o buraya sıkışmışlar. Hayır ya. Üf, hayır ya, olamaz. Kötüydü bu. Tamam. Oğlum karıştırdım lan. Var mı orada hiçbir şeyler? Dur. Aa, evet. Çok iyi. Dur şunun silahını al. Tamam. Nerede bunlar? Dur, kesin buradalar. Ha. Evet. Aldım. Tamam, neredeler? Evet. Aa dur, bombayı ben aldım. Al. Al şunu. Kesin buradan geliyor, dur. Senin ben. Sen orada ne diyorsun? Ha? İşte alırım böyle, alırım. İşte. Alırım victory, yes sir.